Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün öyle bir pilav yapıyorum ki lezzetine inanamayacaksınız. Hemen tarifime başlıyorum. Kırmızı biber, yeşil biber, soğan ve sarımsağımı doğrayıp tavama aldım. Üzerine çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağımı ekledim. Şimdi sebzelerimi güzelce kavuruyorum. Şimdi kavrulan sebzelerimin üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum ve salçamla da bir miktar kavuracağım. Evet arkadaşlar, kavrulan sebzelerimizin üzerine, salçamızın üzerine şimdi 1 çay kaşığı tuz atıyorum. Bir miktar kimyon atıyorum. Çok az karabiber atıyorum. Ve yine 1 çay kaşığı kadar da kırmızı toz biber atıyorum. Şimdi şöyle bir kere karıştırıyorum baharatlarımla sebzelerimi. Ve üzerine önceden haşlayıp didiklediğim bir miktar tavuğum var. Tavuğumu ekliyorum. Ve üzerine 1 çay bardağı kadar su ekliyorum. Şimdi tavuklarım suyunu çekene kadar bir miktar bu şekilde pişiriyorum. Şimdi suyunu çektirdiğimiz tavuklarımızı ocaktan alıyoruz. Ve şimdi hemen pirinç pilavımızı yapmaya başlıyoruz. Şimdi tenceremi ocağa aldım. İçerisine çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Yağım biraz ısındıktan sonra üzerine 1 çay bardağı şehriyemi ekliyorum. Ben arpa şehriye kullanacağım. İsterseniz tel şehriye de kullanabilirsiniz. Şimdi şehriyelerimi ilk önce kavuracağım. Suda bekletip güzelce nişastasından arındırdığım, yıkadığım 1,5 su bardağı pirincimi yeterince kavrulan şehriyelerimin üzerine ekliyorum. Pirinçlerimi de en az 3 dakika şehriyelerimle birlikte kavurmaya devam ediyorum. Evet, pirinçlerimiz kavrulurken üzerine 1 yemek kaşığı kadar tereyağımı da ekliyorum. 1,5 su bardağı pirinç kullanmıştım. Aynı bardakla 3 su bardağı su ekliyorum.
2 çay kaşığı tuz atıyorum. Limon akıtıyorum içerisine, limon suyu. Limon suyu biliyorsunuz pirincin daha tane tane olmasını sağlıyor. O yüzden birkaç damla limon suyu da ekledim. Evet arkadaşlar, kaynamaya başladı pirincimizin suyu. Şimdi kapağını kapattım tekrar. Altını kısıyorum ve kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pirinçlerimiz suyunu tamamen çekti ve pişti. Şimdi artık tenceremin altını kapatıyorum hemen. Ve artık son servis kısmına geçebilirim. Tavuklu pilavımız hazır. Gördüğünüz gibi lezzeti görüntüsünden bile belli olan bir tarif bu. Muhakkak herkese denemesini tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şöyle gösteriyorum. Pirinçlerim de gördüğünüz gibi tane tane. Deneyin. Pişman olmayacaksınız. Deneyecek ve yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Afiyet olsun.